Ya bu suların kesilmesi çok kötü oldu ya.
Ya boru patlamış değiller.
Durumu abartıyorum ki karşı taraf yılsın kaçsın. Nasıl fikir?
Aferin Ali Osman. Süper, süper.
Ne olacak şimdi? Bu ne halde, su yok, bir şey yok. Bu nedir?
Burası İstanbul kardeş. Sular bir gitti mi bir ay, 2 ay, 3 ay, bazen 6 ay hiç gelmiş.
Şimdi kaç ay gelmeyecekmiş?
Tahminime göre 15 gün kadar.
Ha, iyi o zaman canım. 15 gün azmış. Sayılı gün çabuk geçer.
Ya Şahin.
Ne?
Sabah kahvaltı yaparken benim sandviçimi yedin. Yanında kendi beynini de mi yedin sen?
Yo, ne alakası var la?
Durum ciddi o zaman desenize ağalar.
Ulan sen neydin sen ile kendi kendin?
Erzurumlu taklidi.
Ulan bana bakıp öğrenmedin mi?
Olmadı mı?
Oldu mu?
Olmadı.
Ne yapacak şimdi?
Merak etmeyin, ben hallettim o işi. Neredeyse gelir bizimkiler. Aha geldiler.
Cümleden selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Yok arkadaş, belli oldu. İstanbullu nasıl ki depremle yaşamaya alıştıysa biz de bunlarla yaşamaya alışacağız.
Yahu hadi evi anladık da. Yahu lokantayı bulmak nereden akıllarına gelmiş kardeşim?
He ya.
Buradan oraya sıçramış. Aynı virüs gibi.
Sen ne dedin kurban olayım o sen sıfatın. <laughs> Ağzından bal akıyor. Ne dedin, ne dedin az önce?
Virüs dedim.
Vallahi kurtulduk.
Ulan nasıl kurtulduk?
Gel.
Naber bacanak?
Dediklerimin hepsini anladın, he mi?
Aptala mı benzerim ulan?
Yok ama böyle fok balığını andırırsan. <laughs>
Ya bana bak bacanak, benden alacağın çok birikti biliyor musun?
<laughs> Ne alacağı bu?
Sopa, sopa. Ha bu işten bir kurtulalım, hatırlat da borcumu sana ödeyeyim.
Unutma ki ava giden avlanır bacanak. <laughs> De hadi maskelerimizi takak da gidelim.
Oldu.
Bence de oldu.
Yürü.
Oo Yılmaz abi. Hayırlı olsun. Arıcılığa başlamışsın. Allah mübarek etsin.
Ne arıcılığı bırak be. Durum çok ciddi, çok.
Teyo ne oldu? Ne bu hal?
Sormayın ya. Bacanağıyla bana virüs bulaşmış.
Ne virüsü? Grip mi?
Ah nerede? Virüs bulaşıcı bir virüs. Şimdi de hastahanadan geliriz. Kimseye bulaşmasın diye bizi de eve yolladılar.
Eyvah! Eyvah! Şahin! Öleceğiz burada Şahin!
Ne olacak şimdi?
Ulan size bir şey olmayacak. Hasta olan biziz, biz.
Bir tehlikesi yok yani.
Sen ne haber ya? Ölümcül dedin ama demin.
Yani biraz tehlikesi var da korkmayın, size bir şey olmaz.
Ulan kaç, kaç, hemen kaç. Kaç, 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 kaç.
<laughs> İşte bu bacanak çak. <laughs> Biz başarırız.
Nasıl başardık? <laughs>
Güle sağar medegi, bana göstermez kadegi, medege kadege ben sana kurban, güle dertini.
Oh Allah sana şükürler olsun ya Rabbi.
Ya Rabbi hakikaten sana şükürler olsun, 100.000 kere şükürler olsun.
Ula bu kıyafetleri bana bir Allah'ın kulu giydiremez demiştim ama bacanak büyük konuşmamak lazım.
İnsan zora kaldı mı her şey giyer bacanak. <laughs>
Aynen öyle.
Mühsineler gelmeden biz gidak elbiselerimizi çıkardak kardeş.
Haydi.
<laughs> Hayırdır bacanak? Neydi sen böyle ya?
Yahu cennete gibiyim. Sessizliği dinleyelim. Oh be bacanak dünya varmış ya. <laughs>
Vallahi çok haklısın ha. Ben de uzun zamandır böyle bir sessizlik özlemiştim.
Bu arada bilmiyorum farkında mısın? Hele behlirem.
Ne bekliyorsun lan?
Bana dua ettiğini duymadım da.
Sana ne dua edeceğim?
Bütün benim yaptığım planlarımla kısmından, akrabandan kurtulmadım mı? Karantina elbiseleriyle kaçırtmasaydık onları şimdi yan gelip yatırlardı burada. Bana ne kadar dua etsen azdır vallahi.
Ya bacanak ben sana ne zaman dua ederim biliyor musun?
Ne zaman?
Sen öldüğün zaman mezarının başına geleceğim, bol bol dua edeceğim sana söz. <laughs>
Merak etme, eğer iş ona kalırsa ben sana hatim yendireceğim.
La bana bak, 40 yılın başı birlik edip kafa kafaya verdik, bir işin üstesinden geldik, yine cıvıkmaya başladın ha.
Kafa kafaya mı?
He.
Ula planları sadece tek başıma yapmadım he? Nankör hamsi.
Ulan cevap kebabı suratlı adam. Geri eskiye dönmeyelim bak.
Herkes nereye gitti?
Siz benden çok yaşayacaksınız Emine Hanım. Ben de onu size soracaktım. Herkes nereye gitti?
Hakikaten nasıl boşaldı bu ev birdenbire?
Kimisinin hastası vardı, kiminin işi çıktı, kimi de evini özledi gitti. <laughs>
Eğer o kadar özlediyse bir telefon açarım, geri çağırırım gelirler.
Sakın, sakın lütfen Allah aşkına ya.
Aman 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 istemez, istemez.
Aa.
Herkes gitmiş ama ortalık savaş alanına dönmüş. Süper ya.
He, hanımlar size iş düştü. Artık hemen işe başlayın, ancak bitirirsiniz. <laughs>
Aa, biz kendi başımıza nasıl temizleyeceğiz? Hadi siz de bize yardım edeceksiniz.
Ne?
Bunca akrabayı başımıza siz topladınız, sonucuna da siz katlanacaksınız.
Bak ulan bacanak, hepsi senin yüzünden ha bunlar.
Benim mi? Ula oğlum senin yüzünden de.
Bana bak, ne söylersen bir fazlası.
Ula sen de ne söylersen de 10-100 bin katı fazlası artı sonsuz bir de o kadar.
Bana bak, sen kaşınıyorsun ha. Bak bütün sinirimi senden almayayım, çıldırtma beni.
Yok ya, gelirsense alırsan cevabını.
Gelsene lan buraya. Bırak.
Yılmaz.
Niye kaçaysın? Gelsene buraya.
Gel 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 hadi.
Ya gelsene buraya.
Yılmaz yapma, yapma Yılmaz.